Ay bu çok zor. Yardımseverlik ödülümle Nobel Barış Ödülüm arasında kaldım. Seçemiyorum.
Hey, gerçeği seçtin. Bize anlatmak zorundasın. İyi davranışlarınla aldığın ödüllerden hangisi favorin söyle hadi.
Birini seç.
Aa, biliyorum seçmek çok zor çünkü ben iyi bir insanım
Onu
Aa, seç
ama...
biliyoruz zaten.
birini.
Tamam, barış ödülü çünkü parayla geldi.
Aa.
<laughs>
<laughs> Gerçek
Aa,
Gerçek ortaya
ortaya
tanrım evet
çıktı.
çıktı.
işte böyle.
<laughs> Bunu söylemediğime inanamıyorum.
Evet doğru. Aa, tamam tamam ben hazırım. Doğruluk mu cesaret mi?
<laughs> Cesaret.
Siz ikiniz dolu dolu hayat yaşayacaksınız.
Bazen düşler uzakta bekler. Öğrenilecek çok şey vardır. Korkarsın gittiğin yerlerden. Bazen bilirsin. Cesaretli ol. Tut payı tam boynuzundan. Her şeyi kap yaşamdan gelen. Gözünden vur korkuyu birden. Görsün o. Cesaret sende. Evet.
Kızlar, kurabiye ister misiniz? Bir haftalıklar.
Baba, beni arkadaşlarımın önünde utandırıyorsun ama.
Peki pijama partiniz daha ne kadar sürecek acaba? O.
En az bir ay. Aa, oh.